Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Kanal üyemiz Tuğçe için bakıyoruz. Evet, için çok kabarmış canım benim. Sıkıntıları hep içine atmışsın. Kısa iki yolun var. Oradan gelecek bir kısmet, bir haber var. Çok güzel gözüküyor. 3 gün içerisinde A harfli birinden güzel haberler alıyorsun. Mutluluk kabarcıkları var burada. Ve uzakta olduğun biri varsa ya da beklediğim bir şey ticari hayat olarak olsun, ev hayatı olarak olsun, büyük başarı, büyük kavuşma, kırgınlıkların son bulması, uzun zamandır görmediğim biriyle de bir görüşme var burada. Ve burada bir konu hakkında uzlaşma sağlayacaksınız bir konuyla ilgili ve sevdiğiniz genç bir insanla inatlaşabilirsiniz ama tekrar orta yolu bulacaksınız diye görüyorum buradan. Ve mutluluk kabarcıkları var. Yüreğin kabarıyor ve bir nikah mı desem, düğün mü desem, bir etkinlik var böyle ama kısa kısa gidilip gelinecek. Bu şekilde görünüyor ve S harfi var bu kişinin isminde. S harfli birinden de en kısa zamanda haber alıyorsun diye görüyorum. Sevinç gözyaşların dışarıya taşmış ve burada bir yüzük görüyorum. Eğer ailede bekar biri varsa artık evlenmesinin vakti gelmiş diye görünüyor burada. Yüzük çıktı ve bir konuşma, Y harfi ve V harfleri var. İsminde de Y harfi ve V harfi var ama R harfi de gözüküyor buradan. Ve çok güzel bir kavuşma, çok güzel eğlenceli günler gözüküyor ve mutluluk haberleri alacaksınız. Bakın burada da S harfi çıkmış. Oturup dua eden birisi var diye görüyorum burada. Ve nasıl desem ki R harfine bitişmiş S harfi. S, R harfleri, S harfli biriyle bir tanışma, bir evlenme, ne bileyim bir kız isteme, o tarz bir şeyler olabilir diye görüyorum. Yüzük çıkmış, ok işareti yukarıya doğru çıkmış. Her ne dilek dilediyseniz dileğiniz kabul oluyor. Orta yaşlı bir insandan çok dua alıyorsunuz. Yüreğiniz kabarmış gözükse de iki ayrı yerden iki ayrı kısmet var.
Balıklar var çarpışan, çok büyük kısmet, para girişi gözüküyor. Ve burada da bir insanın yoldan geldiğini görüyoruz. Böyle uzak yoldan 3 gün içerisinde bu kişiden bir haber geliyor. Kendisi yoldan geliyor. Ailede uzakta olan biri varsa kavuşma var ve artı da yüzük görünüyor. Bir yüzük takma, kız isteme olabilir. Burada bir yüz var, bir vicdan muhasebesi yapıyorsun. Ama mutluluk kabarcıkları var ya da çok sevdiğin birisi olabilir. Dediğim gibi. Ondan bir telefon haberi gelecek, güzel haberler gelecek, mutluluk verici haberler alacaksınız. Talih kuşu başına konmuş gözüküyor. Ve buradan yoldan gelen de birisi var. Ve yoldan hediyeleriyle gelen birisi var. Çok başarılı birisi var. Ve sanki A harfli birinden yardım alacak bu kişi ve o kişiye de çok faydası dokunacak. Eli bol hediye ile birlikte geliyor ve düşündüğü bir insan var burada. Bu düşündüğü kimse tertemiz hislerle dolu. Dışarıdan bir sevinç gözyaşı var. Kalabalık bir ortam gözüküyor. Ve artık bir kızla tanışıklık, bir kız isteme ve bir kısmet görünüyor bu kişiye. Ve bir anahtar var bunun elinde. Ya araba anahtarı ya ev anahtarı. Bu kişi bir ev ve araba niyetiniz varsa da bir ev veya araba niyeti var burada. İki ayrı anahtar çıkmış. Biri sizde görünüyor, biri bu gelen kişi de görünüyor. Ev veya araba niyeti olabilir. Yeni bir yuva da kurabilir. Kapı var böyle açılacak. Tertemiz de hisleri var diye de görüyorum ben. Ve size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.